Herkese yeni bir videodan merhaba. Sağ alt köşeden sesleniyorum bugün sizlere. Y K S sonuçları açıklandı. Tüm kazanan arkadaşlarımızı, üniversiteleri, bölümleri umarım istedikleri gibi gelmiştir ve tebrik ediyorum. Daha önce ekonometri ile alakalı videolar çekmiştim. Ee, daha doğrusu bir tane video çekmiştim. Ekonometri bölümü nedir? Tam tercih zamanında olduğu için çok güzel yorumlar, sorular gelmişti. Tercih yapmayı düşünen arkadaşlar için açıklayıcı bir video olduğunu söyleyenler beni çok motive ettiniz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ayrıca çok güzel sorular, yorumlar geldi. O videonun altında herkesin kafasında bir sürü soru işareti vardı bu bölümle alakalı. Ee, ve ona yönelik yine ikinci videoyu yayınlamıştım. Soru cevap videosu yapmıştık. Tüm sorularınızı videonun altında toplamıştınız ve ben de onları yanıtlamaya çalışmıştım elimden geldiğince. Ve bu videonun da, e, hepiniz için çok yararlı olduğunu gördüm. E, yorumlarda, e, çok teşekkür ettiniz, e, ve tercihlerinde yararlı olduğunu söylediniz. Bunlar beni gerçekten çok mutlu etti. E, umarım size faydası oluyordur böyle videoların. E, bu arada ben Duygu, kanalda, e, yeni olanlar için, e, bir firmada çalışıyorum veri analisti olarak. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde doktora yapıyorum. Doktora yeterlilik aşamasındayım. Henüz sınavı geçemedim. E, Aralık ayında bir sınav var. E, ona çalışmaya çalışıyorum diyelim. Çünkü bir tane kızım var. Aynı zamanda full time bir işte çalışıyorum. E, ve tamamen lisans, yüksek lisans ve doktora eğitimlerim ekonometri üzerine. Ve bu kanalda da ekonometrinin çok da bilinmediği için ve hani insanların kafasında bir sürü soru işareti olduğu için ekonometri ile alakalı videolar çekmeye çalışıyorum. Aynı zamanda ufak tefek, e, özel hayatla ilgili videolar da yüklüyorum. Tamamen kanalıma özel. Zaten kanalımın ismi Anılar. O yüzden kendime anılar bırakıyorum burada. Ve, e, bu ekonometri ile alakalı videolarda da umarım sizlere de yardımcı olabiliyorumdur. Lütfen aklınıza gelen tüm soruları, yorumları, e, soru, sorun. Aklınızda hiçbir şey kalmasın. Ben elimden geldiğince dürüst bir şekilde, açık bir şekilde bunları cevaplamaya çalışıyorum. YouTube'da çok çok yeniyim, acemiyim, aceminin acemisiyim. E, o yüzden sürçülisan ediyorsam bazen cümleleri, e, birleştiremiyorum, kalıyor. O yüzden kusura bakmayın, e, diyorum ve videoya geçiyorum. Bu videoda ne, neyden bahsedeceğim onu da tabii söyleyeyim. Bu videoda, e, bildiğiniz gibi Y K S sonuçları açıklandı ve ekonometri bölümünün minimum maksimum puanlarını inceleyeceğiz. Üniversitelere bakacağız. E, kaç puanla minimum almış, kaç puanla kapatmış, hangi bölümde daha çok tercihler yaşanmış ve diğer İ B F bölümlerine de bakacağız. Durumları birlikte analiz etmeye çalışacağız. Ee, umarım güzel, çerez bir video olur. Böyle kenarda açıp izleyeceğiniz kısa bir video olmasını diliyorum. Umarım çok konuşup videoyu da uzatmam diyorum ve, e, Y K S tercih, Y K S sonucunu ben indirmiştim, tablo dördü. E, şimdi buradan birlikte devleti seçelim. Devlet üniversitelerini seçelim.
Program adına da ekonometriye girelim. Ekonometri. <laughs> İngilizceyi de alalım yanımıza. Kaç tane üniversitede varmış? Bakın burada yirmi beş tane, başlığı saymazsanız yirmi beş tane üniversitede ekonometri bölümü varmış. Ve arkadaşlar ben bunların kontenjanlarına da baktım. Yerleşen kontenjanların tamamı dolmuş. E, hiçbir tane eksik kontenjan yok. Bunun sebebi kesinlikle ikinci öğretimlerin kapatılmış olması diye düşünüyorum. Ee, ve ekonometriye de bakacak olursak arkadaşlar en küçük puan iki yüz on altı ile Şanlıurfa'daymış. Ve en yüksek puan da bakalım büyükten küçüğe sıralayalım. dört yüz kırk üç ile Marmaray'da kapatmış. Marmaray diyorum. <laughs> Marmaray'da çok günlerimiz geçti herhalde, dilimiz dönmüyor. Bu da İstanbul Üniversitesi'ne de bakmak istedim. Şu anda doktora yaptığım üniversite üç yüz seksen dokuz ile kapatmış ekonometri bölümünü. İngilizceye de bakmak istiyorum. Tek bir tane İngilizce olan var galiba. O da Çukurova Üniversitesi'ndeydi zaten. Burada da iki yüz yetmiş ile minimum, üç yüz sekizde de maksimum alıp kapatmış bu bölümü. Güzel. E, tebrik ediyorum arkadaşlar tekrardan. E, Bandırma'ya da bakalım. Bandırma on yedi Eylül benim lisans, yüksek lisans dönemlerimin. iki yüz elli iki ile almış, iki yüz doksan iki ile kapatmış. Güzel ve dediğim gibi az önce de bahsettim. Tüm kontenjanlar dolmuştu gördüğüm kadarıyla. E, hatta kontenjanların üstünde okul birincileri, ikincileri vesaire gibi bir kontenjan da vardı. O yüzden doksan ise doksan üç ile kapatmış, elli ise elli iki ile kapatmış gibi full time, yani full dolmuş. Ee, güzel. Zaten, e, tercih zamanı kılavuz için de birkaç yorumum olmuştu, hatırlarsınız belki. Kılavuzda da zaten sıralamalar bayağı vardı yani. Hani yedi yüz binlerde, dokuz yüz binlerde olan sıralamalar vardı. Ee, ekonometri bölümü için bahsediyorum. O yüzden, e, böyle puanların olması gayet normal. Ve de hani bu mesela dört yüz kırk üç ile tercih yapan kişi kesinlikle bilerek tercih yapmış diye düşünüyorum. Çünkü mesela diğer bölümlere baktığımız zaman, diğer İ B F bölümlerine baktığımız zaman şuraya şöyle bir özet almıştım. Şunu şöyle indireyim. Mesela diğer İ B F bölümlerini de ekledim arkadaşlar. Çalışma ekonomisini, ekonometri, ekonomiyi de eklemişim. Buna hadi gerek yok. İktisat, işletme, kamu yönetimi, maliye, siyaset bilimi arkadaşlar. Mesela şuraya da aynısını almışım. İşaretledim sarıyla. Mesela şuraya bakacak olursak, biraz da karışık anlatıyorum. Valla dediğim gibi yabancı, acemiyim. Bazen olmadı geri falan alın yani videoyu. Hiç sorun yok.
Ee, çalışma ekonomisi mesela minimum iki yüz yirmi iki, maksimum üç yüz doksan dört ile kapatmış arkadaşlar. Çalışma ekonomisi, e, bölümünü üç yüz doksan dört ile yazan arkadaşlarımız var demek ki. İktisadda da baktığımızda dört yüz kırk bir ile kapatmış maksimum. İktisat İngilizceye bakın beş yüz elli dokuz yapmış. Gitmiş iktisat yazmış. Yani ben gerçekten çok şaşırıyorum. Yani umarım hani, e, tabii ki de umarım kendisi için en iyisi. Çünkü İngilizce olması tabii ki güzel bir artı. Ona diyecek hiçbir sözüm yok. Ama yani ekonometriyi İngilizce yazmak varken iktisat İngilizce yazmış. E, K P S S düşünse, e, K P S S'de de İngilizcenin ona çok bir faydası olmayacak. Yani umarım, e, güzel bir tercih olmuştur. Mesela istatistiğe bakın. Bak istatistik dört yüz seksen üç dakika. Gerçi bu hani her yerde eşit ağırlık değil. Hadi bunu saymayalım da. İşletme iki yüz bir, dört yüz otuz altı maksimum, yani dört yüz otuz altı puan alan arkadaşlarımız da ekonometri yerine işletme tercih etmiş. Kamu yönetimine bakın iki yüz yirmi altı, maksimum üç yüz altmış iki. Minimumu da ekonometriden yüksek, maksimumu da maksimumu değil, İngilizce maksimumundan yüksek. Ama, e, ve kamu yönetimi tercih edilmiş. Yani maliyeye bakın, maliyenin de üç yüz doksan yedi maksimum, yani üç yüz doksan yedi alan bir öğrenci ekonometri yerine yine maliyeyi tercih etmiş. Siyaset bilimi keza öyle dört yüz elli beş puan yap-, yapmış, ekonometri tercih etmemiş. Ya tabii ki ben diğer İ B F'lere falan karşı değilim arkadaşlar. Burada da yanlış bir <laughs> aktarım olmasın yani ekonometri faşisti gibi burada. Ama şöyle bir şey var, yani K P S S düşünmeyenler için ekonometri, e, seçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü İ B F mezun olduktan sonra en fazla bankaya girersiniz ki bankaya ekonometriler de giriyor zaten. Yani ve daha çok tercih ediliyor ekonometri arkadaşlar bankada da. Finans alanında da ekonometri daha çok tercih ediliyor. Yani bir iktisat bitireyim ben finansal danışman olayım e, düşüncesinde olan bir kişi için de ekonometri artı bir sıfır öndedir. Bundan emin olun yani. Çünkü artık devir kesinlikle veri devri. Finansal veriyle uğraşan insanlar bulmak, bunlarla ilgili danışan olmak, bu verileri ekonomik anlamda analiz ediyor olmak kesinlikle ekonometri, e, bu alanda öncü olacaktır. Yani hani bu alanda bir sıfır önde başlayacaksınız. E, diyorum ve şaşırıyorum açıkçası bu şeylere, tercihlere. Ve umarım ki K P S S'de başarılı olur bu arkadaşlarımız. E, ve yine az önce de bahsettim aslında. Şimdi şuraya tekrar geri geleyim.
Buradan da göreceğiniz üzere az önce de bahsettim. Ee, yani ekonometri bölümünün özel sektörde özellikle önü çok açık, iş olanakları yüksek bir bölüm. Bankaya girmek için de e, gayet artı bir sıfır önde başlayacağınız bir bölüm. E, bir soru vardı, idari hakim olabiliyor muyuz? Evet, olabiliyorsunuz. E, İ B F mezunu, İ B F mezunu çatısı altında olduğu için ekonometri yapabiliyorsunuz bunları. Sadece dediğim gibi K P S S'ye girmek gerekiyorsa bunlara dikkat edin. Ee, eğer onu düşünüyorsanız hukuk, muhasebe, maliye gibi, e, iktisat gibi bu tür e, derslere ağırlık verin. Ekonometrinin çünkü K P S S'de size hiç faydası yok desem yeri. Çünkü bunları birer dönem göreceksiniz. Bir daha görmeyeceksiniz. Belki hadi olsun iki dönem, yani bir yıl görün. Ondan sonra tamamen istatistiğe yöneleceksiniz. Matematiksel iktisada yöneleceksiniz. Orada da e, devamlı regresyon, e, matematik ağırlıklı, istatistik ağırlıklı dersler göreceksiniz. Dolayısıyla bir de ekonometri sorularını K P S S'den çıkarmışlardı yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar geri geldim bilmiyorum. Ee, onu da çıkarmışlardı. O yüzden ekonometrinin K P S S'ye hiçbir faydası kalmadı arkadaşlar. Ee, ve buradan da gördüğümüz üzere ekonometrinin değeri halen daha çok net belirlenmiş durumda değil. Burada ekonometrinin kontenjanları dolmuş diyebiliriz. Hepsi dolmuş gerçekten de ama bu da ikinci öğretimlerin kapanmasından dolayı olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle. Çünkü mesela dört yüz kırk üç yapmış, ekonometriyi tercih etmiş. Belki o bilerek tercih etti ama atıyorum dört yüz yapan bir öğrenci ekonometriyi tercih etti. Ya da iki yüz on altı tercih yapan kişi bence belki de iktisadın ya da işletmenin ikinci öğretimi olsaydı onu tercih edecekti. Belki puanının yetmeyeceğini düşündüğü için gitti ekonometri yazdı. Bilemiyorum ama bu, e, bu maksatla tercih yapan arkadaşlarım da vardır diye düşünüyorum. Ama emin olun sizin için hayırlısı olmuş. Yani hiç bence üzülmeyin. Ekonometri seçenler, e, kesinlikle doğru bir tercih yaptılar diyorum ve aramıza hoş geldiniz diyorum. Yorumlarda nereleri kazandınız, şehir dışı mı, şehir içi mi? Şehir içi derken yaşadığınız bölgede bir üniversite mi kazandınız? Ee, yaşadığınız yerin dışında bir üniversite mi kazandınız? Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'ni kazananlar var mı? İstanbul Üniversitesi Ekonometri kazananlar var mı? Ee, yorumlarda paylaşalım. Sevincinize hep beraber ortak olalım. Ee, yine bu, e, ekonometri ile alakalı, derslerinizle de alakalı videolar çekmeye çalışacağım. E, faydalı olacağını düşündüğüm videolar çekmeye çalışacağım. Kimi zaman uygulamalı ya-, yapacağız. E, Python'a bakacağız. Kimi zaman EViews'tan bakacağız. Bunların hepsini sizlere, e, burada özet bilgiler aktarmaya çalışacağım. E, ben neden bu videoları çekiyorum? Tamamen hobi. E, dediğim gibi doktora yaparken de, e, Devamlı anlatmak gerekiyor mesela bu şekilde. Bu konuda da kendimi geliştireceğimi düşünüyorum. Ee, ve sorularınız da beni her zaman geliştirecektir ya da geri bildirimleriniz de beni geliştirecektir. O yüzden kesinlikle eksik etmenizi istemem diyorum ve videomuzu burada sonlandırıyorum. Ee, tekrardan herkesi tebrik ederim. Tüm arkadaşlarımı tebrik ederim. Ee, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Ve